Evet arkadaşlar, tekrar yolumuza devam edelim. Eşlik sorularıyla şöyle bir bakalım. ABC eşkenar üçgen demiş. Önce verilenleri okuyoruz. Öyle değil mi? Eşkenar üçgense bu kenar, bu kenar, bu kenar eşit. Ve burası kaçtır? 60 derecedir. Diğerleri de 60 derecedir. Onları da şöyle bir yazalım. Sonrasında BDAE tamam verilmiş. DACE tamam verilmiş. Ve DAE. Bakın DAE diye sınırladığımız açı neresi arkadaşlar? Tamamıdır, öyle değil mi? Burası 115'miş. Aklımızda kalsın. Bizden x'i istemiş. Şimdi madem konumuz eşlik benzerlik arkadaşlar hemen üçgenler gözümüze çarpmalı. Hangi üçgenler? Bakın soldaki ile sağdaki üçgenler eş gibi duruyorlar. Çünkü iki tane kenarları eşit. Arkadaşlar bir de bakın şunlara bakarsak 3 tane kenarları eşit. Hani eşkenar üçgenden gelen kenarlarımız var ya. Bu, bu, bu. Aynı şekilde bu, bu, bu. Demek ki üçü de eşit. Öyleyse şunu diyebilir miyiz arkadaşlar? Bakın bunun karşısı A ise bunun karşısı A'dır. Çift çizginin karşısı B ise çift çizginininki B'dir. Soruda bize ne vermişti? Dikkat! 115 vermişti. Nereyi? A artı B artı 60'ı 115 vermişti. Şimdi A artı B'yi buradan kaç olarak bulmuş oluruz? Karşıya atarsak 55. Değil mi? Bakın A artı B 55. Demek ki burası 125. A artı B aynısı. Burası 125 ise X'e de kaç kalmış oluyor diyoruz? 125 derece diye söylüyoruz. Güzel bir eşlik sorusuydu. Şimdi hemen yine bakıyoruz. Arkadaşlar eşliğe farkındaysanız soruya baktığımız an karar veremiyoruz. Neye göre düşünüyoruz? Önce açılar, sonra kenarlar, oradan sonra yakalayıp söylüyoruz. Baktık tekrar şu iki üçgen eş gibi gözüküyor. Şimdi verilenleri okuyalım. ABC ikizkenar dik üçgen. Yani burası ve burası eşit. Dikliği ortada. Bunlar birbirine eşit. Şimdi iki üçgenin neden eş olabileceğini anladınız mı? Zaten direkt eş olduğu gözüktü değil mi? Bakın 3 tane kenarı da birbirine eşit. Tek çizgi var, burada da var. Çift çizgi var, burada da var. S var, burada da var. Demek ki bunlar birbirine eşittir diyebiliriz. Arkadaşlar çizginin karşısı A. Bu çizginin karşısı A. Diğeri B, diğeri B deriz. Öyle değil mi? Demek ki A artı B'ye kaç kaldı? 70. Çünkü bakın üçünün toplamı 90. Bizden x'i istemiş. A artı B 70'ti değil mi? Evet 70'ti. X'e kaç kalır o zaman diyoruz? 110 derece diye kalır diye söylüyoruz arkadaşlar.
Evet, hemen devam edelim. Bir başka sorumuz. Eşlik benzerlik konumuz. Okuyalım, görelim. Şimdi arkadaşlar iki tane üçgenimiz var. Büyük şekilimizde dörtgen gördüğümüz gibi verilenleri güzelce okuyalım. Diklik var, evet yazılmış. Eşitlikler yazılmış. 35 yazılmış. Bizden burayı istemiş. Şimdi söyleyeceğimiz şey şu. Bu iki üçgen farkında mısınız? Şunu simetri doğrusu olarak düşünürseniz simetri ekseni olarak sanki tam ortadan ikiye katlanmış gibi. Yani bu doğrudan ortaya katlanmış gibi. Bak bu buna eşit, bu buna eşit. Demek ki 35 ise burası da kaçtır? 35. Öyle değil mi? Arkadaşlar aynı şekilde bakın tam öyle bölünmüş gibi. Ve şöyle bakıyoruz. Bununla bu da eşittir. Neden? Çizginin karşısı çizginin karşısına eşit. Yani 45'e 45. Artık x'i bulmak için bütün bilgilere sahibiz. 45, 35 daha kaçtır? 80. X'e kaç kalır diyoruz? X'e 100 derece kalır diye söylemiş olduk arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.